Van'ın Tuşba Belediyesi gençlerin sağlıklı alanlarda spor yapmalarını sağlamak amacıyla kırsal mahallelerde yaptırdığı sentetik çim sahaların tek tek açılışını gerçekleştirerek gençlerin hizmetine sunuyor.
Van'ın Tuşba Belediyesi gençlerin sağlıklı alanlarda spor yapmalarını sağlamak amacıyla kırsal mahallelerde yaptırdığı sentetik çim sahalarının tek tek açılışını gerçekleştirerek gençlerin hizmetine sunuyor. Tuşba Belediyesi Gençlik ve Spor Bakanlığı Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nın sağladığı destek ile Şemsi Bey, Kasımoğlu, Pirgarip, Hıdır, Güveçli ve Bardakçı mahallelerinde yaptırdığı sentetik çim sahaları bir bir spor ve sporcuların hizmetine sunuyor. Yapımı tamamlanan Hıdır Mahallesi semt sahası Belediye Başkanı Salih Akman, Belediye Meclis üyeleri, Belediye Başkan Yardımcıları, birim müdürleri ve mahalle sakinlerinin katılımıyla açılışı gerçekleştirildi.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın belediyemize verdiği çok amaçlı spor salonu, olimpik yüzme havuzu, 450 kişilik tribünlü saha, 6 adet de sentetik çim saha verilmiştir. Bu köylerimiz Bardakçı, Güveçli, Hıdır, Pirgarip, Kasımoğlu köylerindedir. Bugün itibariyle burada Hıdır köyümüzde de açılışını yapmış bulunmaktayız. Sayın Gençlik ve Spor Bakanımıza şükranlarımı arz ediyorum.
Tuşba Belediye Meclis üyeleri, başkan yardımcıları ve birim müdürlerinden oluşan belediye takımı ile Hıdır Mahallesi gençleri arasında yapılan gösteri maçının başlama vuruşunu yapan Başkan Akman, her iki takıma başarılar diledi. Oldukça yüksek bir tempodan geçen maçı Hıdır Mahallesi'nin gençleri kazandı.